Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'de. Sevgili izleyenler, bina derslerimizde 30. dersimizde inşallah birlikteyiz. Evet, 30. dersimizde bir önceki dersimizde gördüğümüz konunun devamını inşallah işleyeceğiz. Neydi bu? Bina bahsindeki 35 babı bitirmiştik. İki farklı açıdan bu fiillere bir bakış vardı. Bir salimlik, gayri salimlik açısından ki biz buna aksam-ı semaniye diyorduk. Sülasi ve rubailer, mezit ve mücerret ve mezitlerle toplayınca çarpı 2 yapınca 8 oluyordu. Aksam-ı semaniye dediğimiz 8 kısım bundan ibaretti. Şimdi bugün ise aksam-ı seba dediğimiz 7 kısım açısından bu 7 kısım ne? 7 tanım ne? Fiilleri bu açıdan incelemiş olacağız inşallah. Evet, bugünkü konumuz yani 30. dersimizin başlığı aksam-ı seba. Ne var aksam-ı sebada? Şöyle hızlıca görelim. 7 kısım dedik aksam-ı seba. Hemen sağdan getirelim, başlayalım. Ne varmış aksam-ı sebada? 1. Sahih diye bir tanım varmış. Fiillere sahih denilmiş. Ne zaman onu göreceğiz inşallah. 2. Fiillere misal denilmiş. Bir fiile misal denilmiş. Ne zaman? Bildiğimiz Türkçedeki misal değil tabii ki. Ecvef denilmiş fiile. 3. Ne zaman ecvef denir? Nakıs denilmiş. Bir fiile ne zaman nakıs ismi verilir? Lefif denilmiş ki lefif denilip bırakılmıyor. Lefif ikiye ayrılıyor. Lefifi mefruk deniyor. Bir de lefifi makrun deniliyor. İkiye de ayrılıyor. Ne zaman lefif denir? 3. Muzaaf denir fiile. Ne zaman muzaaf denir? 4. Bir fiile ne zaman? Son olarak da bir fiile ne zaman mehmuz denir? Yani 7 tanesi bakarsak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir fiillere bu 7 açıdan bakacağız. Yani her bakış açımızda semaniye ayrıydı. Seba bakış açısından da şu tanım, bunların hepsinin tanımını yapacağız bu derste. Fiile ne zaman sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, muzaf, mehmuz denir. Bunları inşallah bu dersimizin sonunda somut çıktı olarak öğrenmiş olacağız. Başlayalım. Sahihimizden başlayalım. Evet, sahih. Sahihimizin tanımı ne? Kendisinde illet harfleri vav, ya, elif, hemze ve tazaif harfleri tazaif bulunmayan fiillerdir. Aslında bizim aksamı semaniyede gördüğümüz salimle birebir aynı. Burada şunu belirtmek lazım sevgili izleyenler. Bizim bina kitabının müellifinin anlattığı şekil üzere anlatıyoruz. Modern son dönemde yazılan sarf kitaplarında anlatım bu şekilde değil. Bizim müellifimiz sahihle öğrendiğimiz salimi, semaniyede öğrendiğimiz salimi birebir aynı tuttuğu için biz de onun anlatımı üzerinden konuyu anlatıyoruz. Başka kitaplarda farklı bir taksim varsa ki var, bunlar kafanızı karıştırmasın diye bunu söylemiş olduk. Şimdi kendisinde aynı salimin tarifi. Yani bir fiile ne zaman sahih denir? Aynı illet harfleri kendisinde yoksa, hemze yoksa, tazayif yani iki harfin aynı yan yana bulunması olayı yoksa buna biz ne diyoruz? Sahih diyoruz. Ne gibi? Nasara gibi. İnceleyelim. Nun, sat ve ra. İllet harfi yok, vav ya elif yok, hemze yok. Başka aynı harfte yok, tazayif de yok. O zaman bu nedir? Bu o zaman nasara sahih bir fiildir.
Şimdi 7 kısımdan sayıyı yaptık o zaman. Aynı salim gibi dedik bizim müellife göre. Misali yapalım o zaman. Misalde ne var? Misal neymiş sevgili izleyenler? Kelimenin faal fiilinde illet harfi, illet harfini biliyoruz, vav ya elif, harflerinden bir harf bulunandır. Demek ki bir kelimenin başında illet harflerinden bir harf varsa faal fiili mukabilinde buna biz misal diyoruz. Ne gibi? Ve'ade gibi. Ve'ade'de bakarsak ne var? Ve'ade burada ne var? Bir vav var. Vav illetli harfi mi? İşte bu fiile ne deniyor? Misal fiil deniyor. Seba açısından bakarsak, semaniye yani geçen ders açısından bakarsak ve'ade gayru salimdir. Ama bugün itibariyle bakarsak ve'ade yani seba aksamı seba açısından bakarsak aynı zamanda misaldir bu fiil. Misal fiilidir. Ne demek? Faal fiilinde illetli fiil bulunan demek. Bu vavi bir illet fiilinin örnek. Başka illet harflerinden başka diğerine bakalım. Yesera. Mesela burada ne var? Y var. Y harfi. Zaten vav ya elifti. Bakın Y var. Fiil hareketsiz olduğu için bu hem elif başında elif olamayacağı için ona örnek veremiyoruz tabii ki. Hareketsiz bir şeyle fiil başlayamaz. Yani cezimli, sükun, hareketsiz bir kelime, harf, fiil o şekilde isme veya başlanamaz. Dolayısıyla ona örnek veremiyoruz. Vavi ve ya'i illet harfine örnek verdik. Vavi örnek vaade fail fiilinde. Yesara bakın nasara gibi aynı ama o açıdan bakmıyoruz. Ne açısından bakıyoruz? Başında fail fiili yerinde bir illet harfi var. Buna misal diyoruz. Aslında bütün tanımlar hemen hemen böyle. Fail fiilinde ise misal. Şimdi göreceğiz. Eğer aynel fiilinde ise şimdi göreceğimiz ecvef. Ecvef neymiş? Hemen tanımını getirelim sevgili izleyenler. Kelimenin aynel fiilinde illet harfi, harflerinden bir harf bulunanlardır ecvef fiili. Ne gibi sevgili izleyenler? Kale gibi. Kale. Kale'ye bakarsanız gerçekten fail fiili, aynel fiil, lamel fiili. Aynel fiili konumunda illetli harf olan elif var. Demek ki bu neymiş? Kale ecvef fiilmiş. Misal değil, ecvef. Kale. Kale de ecveftir. Neden? Çünkü aynel fiilinde gördüğümüz gibi bir elif var. Şimdi niye iki örnek verdi? Çünkü bunları inşallah maksut dersinde göreceğiz. Burada bir oynama var. Aslında kavele idi aslı, vav ile idi. Daha sonra o işte elife kalp oldu, kale oldu. Bu da keyele idi. Yani buradaki de ya idi. Yani aslında müellif bir vaviye örnek veriyor, bir yaiye örnek veriyor. Bu fiilin son hali. Fiilin aslı bu değildir. Buradaki eliflerin aslında arkasında ya vav vardır ya e ya da ya vardır. Kale ile vaviye örnek vermiş oldu müellif. Kale ile de ya'ya örnek verdi. Şu anda bilmemiz gereken sonuçta aynel fiilinde illetli harf var mı? Var. O zaman bu ecvef fiildir. Çünkü ecvef fiilin tarifi de bu. Üç tanesini görmüş olduk mu? Evet. Şimdi nakısa geldik sevgili izleyenler. Bakın. İllet harfi yoksa zaten sahih. Eğer başındaysa misal. Ortasındaysa ecvef. Şimdi nakısta eğer sonundaysa.
Kelimenin lamel fiilinde illet harfleri vav ya eliften bir tanesi bulunanlara söylenilen isimdir nakıs. Ne gibi? Gaza gibi sevgili izleyenler. Bakın gaza fiiline gaze bir de bir sonunda hareketsiz bir harf var. 1, 2, 3 harfli. Nasara gibi sülasi mücerret. Ve sonunda elif var. Yani fiilin sonunda lamel fiili yerinde illetli bir harf olan elif var. O zaman bu nakıs bir fiildir. Başka rama, bir tane elife bir tane de ya'yı örnek vermiş olduk. Rama'da ise nedir? Rama'da gördüğümüz gibi aynı nasara gibi 3 harfli rama ama sonunda illet harfi var. İllet harfleri okunmazlar sevgili izleyenler. İllet harfleri sadece burada okunmuyorlar. Yani illet harfleri burada okunmuyor. Çekiyoruz mesela. Rama diyoruz, gaza diyoruz. Ama harfi okumuyoruz. Harekesi yok çünkü. Rama gördüğümüz gibi nakıs bir fiildir. Çünkü sonunda lamel fiili konumunda illetli bir harf vardır. Evet sevgili izleyenler, sahih, misal, ecvef, nakıs. Şimdi ise biraz daha bakış açısını değiştiriyoruz. Lefif. Buraya kadar hep ne vardı? İllet harfleri buralarda hep bir taneydi. Lefifte ise illet harfinin sayısı artacak. İllet harfi bir değil, iki tane varsa bir fiilde buna lefif diyeceğiz. Lefifi de ikiye ayıracağız. Lefifin tanımı ne? Lefifin tanımı kendisinde iki illet harfi bulunan fiillerdir. Bu da iki kısımdır. Bu da iki kısımdır. Lefifi mefruk, lefifi makrun. O zaman lefif tanımı neymiş sevgili izleyenler? Lefif kendisinde iki tane illet harfi bulunan fiillermiş. Bakalım şimdi. Lefifi makrun. İlk lefifi makrunu görelim. Aynel fiili ve lamel fiilleri illetli harflerden oluşan fiillerdir. Örnekle daha iyi anlayacağız. Tava sevgili izleyenler. Dikkatli bakarsak şimdi bu ana kadar hep bir tane illet harfi vardı. Misal, ecvef, nakıs demiştik. Bugün ise lefif, yani lefif itibariyle ise iki tane illet harfi var. Bakın vav ve ya var. Şimdi bu lefiftir o zaman iki illet harfi varsa. Lefifi makrundur. Eğer bu illet harfleri aynel ve lamel fiilindeyse. Bakalım aynel fiilinde illet harfi var. Lamel fiilinde de illet harfi var. Bu lefifi makrundur. Başka örnek getirelim. Mesela kaviye örneğini getirelim. Bakın burada gene başka bir fiil. Kaviye. Ama vav, aynel fiilinde vav, lamel fiilinde ya var. Bu da o zaman lefifi makrundur. Yani illet harfleri yan yana olacak. Aslında pratik olarak kafamızda böyle kodlayabiliriz. İllet harfleri yan yana ise lefifi makrundur. Bu yan yana olma durumu da aynel fiiliyle lamel fiilinde olduğu zaman oluyor. Lefifi mefruk ise sevgili izleyenler, evet, fael fiiliyle lamel fiili fiilleri illet harflerinden oluşuyorsa, yani illet harfleri yan yana değil de arasında bir başka bir harf varsa diğer bir ifadeyle, pratik bir ifadeyle buna da lefifi mefruk diyoruz. Ve ka fiili. Bakarsak sevgili izleyenler üç harfli bir fiil, sülasi mücerret. Ve ka.
Bakarsak başında illet harfi var mı? Var. Misal mi diyeceğiz? Hayır, misal demeyeceğiz. Çünkü illet harfi iki tane var. Bir tane de burada var. Ya var. Birisi faal fiilinde, biri lamel fiilinde. Lefifi mafruk mu? Mefruk mu? Lefifi mekrun mu? Lefifi mefruk. Çünkü faal ve lamelde olursa illet harfi lefifi mefruk olur. Başka vavi örnek, ya'ye de örnek, yaki örneğinde olduğu gibi. Bakın burada bir illet harfi var. Üçüncü harf de illet harfi. Ortadaki harf normal bir harf. Buna da lefifi mafruk diyoruz sevgili izleyenler. Evet, lefifi de bitirdik. Şimdi geldik muzafa. Muzaf ne? Bakın illet harfi başındaysa, ortasındaysa, sonundaysa, illet harfi iki tane ise, illet harfleri ayrı ayrı ise, illet harfleri mefruk ayrı ayrı zaten. Lefifi makrun illet harfleri birbirine yakınsa. Şimdi geldik muzafa. Muzaf ne sevgili izleyenler? Buraya kadar hep illet harfleriyle ilgili konuydu. Muzafta ise konu sevgili izleyenler hemze. Bakın buralarda hemzeyi konuşmadık. Eğer hemze ise, hemze varsa, affen muzafta değil mehmuzda o. Muzafı hemen görelim. Şimdi daha iyi göreceğiz. Aynel fiili ile lamel fiili aynı harften oluşan fiillerdir. Bakın aynel fiili ile lamel fiili aynı harften oluşuyor. İllet harfi değil mesele. Aynı harften, yani şedde dediğimiz bizim şeyde diğer bir ifadeyle şeddeliyoruz ya harfleri. İşte iki tane aynı harften bir fiil yan yana gelirse buna muzaf fiil diyoruz. Mesela medde sevgili izleyenler, medde. Kısmen gördük aslında. Meddeyi incelersek aslında neydi? Medede. Şimdi muzaf fiil ne demek? İllet harfiyle falan hiçbir alakası yok. Hemzeyle de hiçbir alakası yok. İki tane aynı harf yan yana gelirse işte buna biz muzaf diyoruz. Muzaf fiil. Ve bunu ne yapıyoruz hatırlarsak? Medde şeklinde yapıyoruz. Zaten son dersimizde, bundan sonraki dersimizde muzafın aslında konusu biraz daha uzun. Onu görmüş olacağız. İdgam diye bir şey gelecek. Yani aynı harfler yan yana geldiği zaman burada bunları birleştirmek zorunda mıyız? Okunuşu nasıl olacak? Bununla ilgili inşallah bir ders işleyeceğiz. Binayı böyle bitirmiş olacağız. Musannifimiz de kitabı böyle bitiriyor. Muzaf neymiş özetle? İllet harfiyle falan hiçbir alakası yokmuş. Muzaf iki tane aynı harfin yan yana gelmesi durumuymuş. Medede medde oluyormuş. Bu duruma muzaf. Aslında şedde ne demekti zaten? İki tane aynı harfin birleştirilmesiydi. Muzaf da aslında şeddeli harfler gibi olmuş oluyor. Ne kaldı geriye? Bununla ilgili, muzafla ilgili bir sonraki dersimizde tafsilatı göreceğiz. Geriye ne kaldı sevgili izleyenler? Mehmuz kaldı. Mehmuz. Mehmuz ise ne? İllet harfleriyle ilgili teferruatı gördük. Tazaif dediğimiz şeddelenmeyle ilgili teferruatı da kısmen gördük. Ve son olarak mehmuz. Kendisinde hemze bulunan fiildir. Bu da üç kısımdır. Eğer hemze fiilin ilk harfinde ise mehmuzul fa, eğer ikinci harfinde ise mehmuzul ayn, üçüncü harfinde ise mehmuzul lam. Örnekle konuşalım. Ekele fiili sevgili izleyenler. Ekele. Ekele fiili üç harfli sülasidir. Ekeleyi incelersek illet harfi kendisinde yok. Doğru. İki. İllet harfi yok ama hemze var. Hemze nerede? Fiilin aslından mı? Aslından.
O zaman işte fiilde hemze varsa buna mehmuz fiil diyoruz. Mehmuz fiil. Mehmuz fiil eğer aynel fail fiilindeyse hemze, ekele gibi buna mehmuzul fa diyoruz. Se'ele. Bakın sevgili izleyenler, se'ele'ye bakarsak gördüğümüz gibi aynel fiili hemze olduğu için, bakın elif değil hemze olduğu için eğer elif olsaydı ne olacaktı? Nasıl isimlendirecektik bunu sevgili izleyenler? Ecvef diyecektik elif olsa. Çünkü aynel fiilinde ortada ise buna ecvef diyorduk. Eğer bu hemze ise ortadaki buna mehmuzul ayn diyoruz. Mehmuzul lam da anladığımız üzere illet harfi sonunda bulunuyorsa. Kara'e mesela. Kara'e fiili, okudu fiili ne oluyor? Okumak fiili, okudu fiili, kara'e son harfi hemzeden oluştuğu için lamel fiili buna mehmuzul lam diyoruz. Demek ki aksam-ı seb'a da sevgili izleyenler illet harflerinin nerede bulunduğuyla alakalı veyahut da hemzenin veya şeddenin nerede olduğuyla alakalı fiillere bakışmış. Ekele, se'ele ve kara'e fiilleri. Kara'e okudu demek, se'ele sordu demek, ekele yedi demek. Bizim incelediğimiz mana boyutu değil de illet harfi hemze veya şedde fiilin neresinde? Aksam-ı seba konusu da bundan bahsediyor gördüğümüz gibi. Sahih neydi? İllet harfi hemze ve ne yok? Tazayif dediğimiz şedde iki harf yan yana gelmiyorsa buna sahih diyorduk. Bunu köşeye koyduk. Misal neydi? Eğer illet harfi fiilin başındaysa. Ecvef neydi? İllet harfi fiilin ortasındaysa. Nakıs neydi? İllet harfi fiilin sonundaysa. Lefifi mefruk ve makrun neydi? İki tane aynı harf yan yana geldiği zaman lefifi makrun, iki tane aynı harf arasına başka bir harf geldiği zaman lefifi mefruk diyorduk. Muzaf neydi sevgili izleyenler? Muzaf dediğimiz ve mehmuz dediğimiz, muzafta illet harfleri söz konusu değil, tazayifin aslında başlığı. Yani iki tane aynı harf yan yana geldiği zaman ki duruma muzaf diyorduk. Medde örneğindeki gibi. Mehmuz neydi? Eğer hemze dediğimiz harekeli olan, hemze dediğimiz bir harf kelimeye geldiği zaman, fiile geldiği zaman yerine göre başa gelmişse mehmuzul fa, ortaya gelmişse mehmuzul ayn, sona gelmişse mehmuzul lam diye üçe ayırmıştık en son onu. Bu da işte sevgili izleyenler aksam-ı seba bakışı. Yani illet harflerinin, hemzenin ve şeddenin nerede olduğuna göre fiiller bir isim alıyorlar. Bu isimleri de bu dersimizde görmüş olduk. Şimdi ibaremize geçelim sevgili izleyenler. Evet sevgili izleyenler, konumuz bitti. İbaremize geçelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme alem. Sonra bil. Müellif bir şey daha söylüyor. Müellif ilk bil sözünü 35 babı anlatırken söyledi. Sonra aksam-ı sebaniye için bu ifadeyi kullandı. Şimdi üçüncü kez diyor ki sümme alem. Bil ki. Neyi bil? Enne külle fiilin, her fiil. En muhakkak ki her fiil. Kül ne demek? Her. Her fiil, muhakkak ki her fiil imma sahihun, ya sahihtir. Ki sahih neymiş? Ve huve, bu sahih ellezî öyle bir şeydir ki leyse fi mukabeleti faihi.
Leyse fi mukabeleti faihi ve aynihi ve lamihi. Fail fiili mukabilinde, yani fail fiilinde, aynel fiili mukabilinde, yani aynel fiilinde ve lamel fiilinde. Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden hiçbirisi bulunmayandır. Leyse olumsuzluk manası katıyor. Bulunmayandır. İllet harflerinden hiçbirisi lamel, aynel ve fail fiilinde bulunmayandır sahih. Bu kadar mı? Ve hayır değil. Hurufil illeti deyince şimdi müellif illet harflerini açıklamak istiyor. İllet harfi ne peki? Ve hiye el vavu vel ya'u vel elifu. Vav, ya, eliftir illet harfi. Bir, kendisinde ne bulunmayacak sevgili izleyenler? Harfun min hurufil ille. İllet harfleri bulunmayacak. Başka ne bulunmayacak? Vel hemzetu. Kendisinde hemze bulunmayacak. Başka ne bulunmayacak? Ve tadaifu. Ve tadaafu. Bu da tazayif dediğimiz şedde iki harf yan yana, tazayif dediğimiz işte harflerin yan yana gelip şeddelenme durumu. Bu da kendisinde bulunmayacak. Yani kendisinde üç şey bulunmayacak. Bir, illet harfi, iki, hemze, üç, tazayif. Nahvu ne gibi? Nasara gibi. Nasara sahihin örneğidir. Niye? Çünkü kendisinde üç şey yok. Başka her fiil ya sahihtir ve imma ya da misalün. Fiiller misaldir. Misal fiilidir. Ne zaman? Ve huve ellezî, o misal nedir? Ellezî öyle bir şeydir ki yekûnu fî mukabeleti fâihi, faal fiili mukabilinde oluyor. Harfun min hurufil illeti. İllet harflerinden bir harf faal fiili mukabilinde oluyor. Yani faal fiil illet harfli oluyorsa misaldir. Nahvu vaade gibi. Gördüğümüz gibi vav. Ve yesara gibi. Burada vav burada atıf harfi. Fiilin aslı yesara. Burada gördüğümüz ya gibi. Evet. Ve imma ya da her fiil ya sahihtir ya misaldir. Ve imma ecvefu veya her fiil ecveftir. Ve huve bu ecvef ellezî öyle bir fiildir ki yekûnu oluyor fi mukabeleti aynihi, aynel fiili mukabilinde bir harf oluyor. Ne o? Harfun. Bir harf ki min hurufil illeti. İllet harflerinden bir harf aynel fiilinde oluyor. Nahvu kale ve kâle gibi. Bunları zaten örneklerinde anlatmıştık sevgili izleyenler. Ya da ibaremize devam ediyoruz. Her fiil orada neyi anlatmıştı? Ya sahih olur, ya misal olur, ya ecvef olur demişti. Şimdi ise ve imma ya da nakısun, nakıs olur. Ve huvellezî ve huve nakıs ellezî öyle bir fiildir ki yekûnu fî mukabeleti lâmihi, lâmel fiili mukabilinde oluyor. Harfun min hurufil illeti, illet harflerinden bir tanesi. Nahvu gaza ve rama gibi. Gördüğümüz gibi burada bir illet harfi var, burada bir illet harfi var. Fiilimiz gaza, fiilimiz rama. Bu vav atıf harfi. Ve imma lefifün ya da fiil, 35 baptaki fiiller lefif fiil olur. Ve huve neymiş? Lefif ellezî öyle bir şeydir ki yekûnu oluyor fihi harfani, iki harf oluyor. Min ama neyden iki harf? Min hurufil illeti. İllet harflerinden iki harf kendisinde bulunandır lefif. Ve huve bu lefif dediğimiz şeyde ala kısmeyni, iki tanedir, iki kısımdır. El evvelu lefifin birinci kısmı el lefiful makrunu, lefifi makrundur.
Ve huvellezî, bu lefifi makrun ellezî öyle bir fiildir ki yekûnü fî mukabeleti aynihi ve lâmihi. İllet harfi aynel ve lâmel fiilinde bulunandır. Aynel ve lâmel fiilinde bulunandır. Ne? Harfâni, iki harf. Min hâzihil hurufi. Bu harflerden dediği illet harflerinden. Hâzihi bu. Bu harflerden hemen kırık mana verelim medrese tabiriyle. Bu harflerden iki harf lamel ve aynel fiili mukabilinde bulunan fiildir lefifi makrun. Peki nahvune gibi tava ve kavi örneklerindeki gibi slaytta gördük bunları zaten. Bakın vav veya vav veya ikisi yan yana olmuş. Vesani lefifin ikinci kısmı nedir? El-lefiful mafruku, lefifi mafruktur. Ve huvellezi, bu lefifi makruk öyle bir fiildir ki yekunu fi mukabeleti fa'ihi, fail fiili mukabilinde ve lamihi ve lamel fiili mukabilinde oluyor. Harfani min hadihil huruf. Bu illet harflerinden iki harf oluyor. Nahvu ne gibi? Vaka ve yaki gibi. Bakarsak sevgili izleyenler, illet harfi bir başta bir sonda var. Vakaya bakarsak başında vav, sonunda ya var illet harfi. Ve imma muzafun veyahut da illet harflerinden ya da her fiil geride saydık altıncı olarak muzafun ya da muzaftır. Muzaf ne? Ve huvellezi, o öyle bir fiildir ki yekûnu aynuhu ve lâmuhu aynel ve lâmel fiili oluyor. Min cinsin vahidin, bir harften. Min cinsin vahidin, bir harf çeşidinden iki harf oluyor. Nahvu ne gibi? Medde gibi. Asluhu meddenin aslı medede idi. Hudifet hasfedildi. Hareketü dali dalın harekesi el-ula ilk dalın harekesi hasfedildi. Sümme udgimet sonra idgam edildi yani birleştirildi. Fiddali saniyeti. İki tane dal var sevgili izleyenler. İki tane dal var. Bu dalın harekesini siliyorsunuz. Sonra bu dalı buraya katıyorsunuz. Buna da şedde diyoruz zaten. İnşallah Mehmuz'un ibaresi gelmedi çünkü arada burada şimdi idgam konusuna başlıyor. İdgam konusunu bitirdiğimizde onun da ibaresini okumuş olacağız son dersimizde inşallah. Şimdi sevgili izleyenler ne demiştik? 35 bab bittikten sonra bir Aksam-ı Sebaniye bakışı vardı, bir de Aksam-ı Seba bakışı vardı. Bugün Aksam-ı Seba'daki tanımları hep beraber görmüş olduk. Evet, Aksam-ı Seba, sahih, misal, ecvef, nakıs, lefif, muzaf ve mehmuzdan ibaret. Aksam-ı Seba'yı da hatırlayalım. Onlar da mücerredin, sülasi mücerred salim, gayri salim 2, sülasi mezid salim, gayri salim 4, 5, sülasi mezid salim, sülasi mezid gayri salim 6, Rubai mücerred, rubai mezid salim 7, rubai mezid gayri salim 8 idi sevgili izleyenler. Böylece Aksam-ı Seba ve Semaniye'de işlemiş olduk. 30. dersimizde de bitirmiş olduk. İnşallah son dersimizde idgam konusunu işleyerek bina kitabımızı bitirmiş oluyoruz. Rabbim bir sonraki derste bitireceğimiz bina kitabının devamını getirebilmeyi, hakkını verebilmeyi, güzel istifadeli amellere dönüştürebileceğimiz güzel bilgileri öğrenmemize vesile kılmasını Rabbimizden niyaz ediyoruz. İnşallah bir sonraki dersimizde, son dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İzlediğiniz Arapça dersleri programının videoları ve ders içeriklerine Lalegül TV YouTube kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Lalegül TV resmi YouTube sayfasına girerek oynatma listeleri kısmından Arapça Öğreniyorum oynatma listesini seçin. İzleyeceğiniz dersi seçtikten sonra videonun alt kısmında bulunan açıklama kısmında ders içeriklerine buradan ulaşabilirsiniz yazısının altındaki linke tıklayarak ders içeriklerinin bulunduğu slaytlara ulaşabilirsiniz. İndir butonuna basarak dersleri bilgisayarınıza indirebilir, istediğiniz zaman tekrar bakabilirsiniz.